Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sabah uyandım. Kahvaltımızı dışarıda yaptık eşimle. Sonra vardiyadan gelmişti, eve geçti. Uyudu. Ben de üstümü değiştirdim çünkü üzerime kahvaltıda bir şeyler dökülmüştü. Hızlıca üstümü değiştirdim ve tekrar çıktım. Kuaföre gidiyoruz şimdi. Saçlarımı uzun süredir bakın dip boyam gelmişti, yaptırmadım. İki ay olmuş gitmeyeli. Bir türlü fırsat yaratamadım. Şimdi hemen dedim fırsat bu fırsat, saçlarımı boyatayım. Oradan çıkacağım. Kargom gelmiş, onları alacağız. Oradan eve geçeriz büyük ihtimalle. Sizi birazdan <laughs> güncellerim. Görüşürüz. Evet, kuaförden çıktım. Ay nasıl hafifledim ya. Saçlar boyanınca gerçekten bir hafifleme geliyor. Şimdi hemen hızlıca, biraz da geciktim aslında, yoğundu kuaför. Hemen hızlı bir şekilde kargomu alacağım. Oradan da eve geçeceğim. Yemek hazırlığı yapacağız. Teşekkür ederim.
Hemen hızlı bir şekilde yemekleri de halledeyim dedim. Çünkü kuaförde bayağı zaman harcamıştım. Şimdi yeşil fasulyeyle kıymalı makarna yapıyorum. Çok severim ikisini de. E şimdi hazır sebze yiyelim demişken dedim makarna da benim canım istedi. İkisini menü haline getirdim. İkimiz de mutlu olalım diye. Şimdi yemekler hazır. Yemeklerim dinlenirken kargom vardı. Kargomu almaya gittim ya. Hemen açalım. Daha açmadan kokusu geliyor biliyor musunuz? Çok merak ettiğim bir kokuydu. Şöyle e, Missy markasının oda kokusunu söyledim. Ekonomik boy şişesini söyledim. Çünkü benim şu şekilde bakın boş şişelerim var. Hatta bunu da bakın Çakra'dan almıştım. Ocean Breeze kokusu uzun zamanda bana bu gitti. Sonra içi bitince ben de bir kenara koymuştum bunu. Hazır boşken dedim bunu da denemek isterken çok merak ediyordum. Sevgili Gamze Kaya Kahraman'ın tavsiyesiyle almış oldum. Hemen e, burada odada kullanmak istiyorum. Hem banyoda hem salonda kullandığım bir koku zaten. Ocean Breeze. Bu sefer de bunu denemek istedim. Paketlemesini de çok beğendim. Bir açalım. Açınca bakın yine e, şu şekilde paketlenmiş bir şekilde çıkıyor.
Büyük bir kutuya da koymuşlar. Zarar görmesin diye hala buram buram açtıkça koku artıyor. iki yüz elli mililitre'ini söyledim ben. Şimdi ilk kez kullanacağım için kokusunu bir şey yapmak istedim. Aa, çok da güzel bir not yazmış. Hoş geliyorsun yeni yıl. Herkese sağlık, şans ve mutluluk getirmeyi unutma demiş. Black Vanilya kokusunu söyledim. Gamze Kaya Kahraman bunu çok övmüştü. O yüzden onun tavsiyesini, onun tavsiyelerini beğendiğim için ben de yine Black Vanilya söylemek istedim. Memnun kalacağıma da eminim. Mis gibi kokuyor gerçekten. Ee, kuaförde içtiğim kahveden de pek bir şey anlamadım. Telefonla konuşuyorum. Kahvem de soğudu telefonla konuştuğum için. Hemen bir kahve içelim. Kahve yalan oldu biliyor musunuz? Sizle konuştuktan sonra eşim uyandı. Yemek yedik. Bir dedik şöyle turlayalım. Çok fazla yemişiz. Çok güzeldi bu arada yeşil fasulye. Ben yeşil fasulyeyi kavurarak yapıyorum. Kimisi bastırarak yapıyor ama ben kavurarak daha çok seviyorum. İçerisine biraz gördüğünüz barbunya da koydum. Çok yakışıyor. Biraz da acı yeşil biber koydum. Acısı da çok yerindeydi. Mükemmeldi. Eğer denemediyseniz böyle de deneyebilirsiniz. Biraz dedik yürüyüş yapalım. Gittik. Hava karardı. Şimşek çaktı. Eyvah dedim, çamaşır var evde. Hemen hızlı bir şekilde geri döndük. Çamaşırları topladım Allah'tan, daha yağmadı. Şimşek çakıyor. Yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Ben de tenceremi aldım. Diğer tencerelerim kirli olduğu için yemek var hala. Fazla yemekleri koymuşum. Şimdi mısır patlatacağım. Güzel bir film seyredelim dedik eşimle. Netflix'ten film bakıyoruz. O film seçerken ben de dedim mısır patlatayım yanına. Güzel olur, güzel bir akşam olur. Üzerime hemen pijamaları çektim. Tam ev modu şu an. Süper oldu. Sizi de oraya sabitledim şimdi. Bayağı yine koşturmalı bir gün oldu benim için. Eve gelince de yorulduğumu hissettim gerçekten. Artık güzel bir film bulduk. Biraz gerilim ama çok korkacağımı da düşünmüyorum. Bu sefer Carrefour'un mısırını aldım. İlk kez deneyeceğim. Bakalım nasıl çıkacak. Şu mandalları da English Home'dan almıştım böyle. Sanırım beşliydi. Çok işe yarıyor gerçekten. Gerçi ben normal mandal da kullanıyorum. İş görüyor. Bu arada bir kargo daha bekliyorum. Büyük ihtimalle o da yarın gelir. Şakir'e bir şey aldık. İndirimde Şakir'e e, güzel bir şey aldık. O da gelirse size yarın gösteririm. Yarın şöyle evi toparlarız erkenden. Yarın erkenden kalkıp, bugün evle ilgilenemediğim için yarın kalkıp eve bir çeki düzen vermek istiyorum. Bir gün gerçekten ipin ucu bir gün kaçsın asla toparlayamıyorsunuz. Bu arada saçlarıma bakım da sürdük. O yüzden bugün yıkamayacağım. Yarın artık yıkarım. Bir gün böyle kalacakmış.
Seviyorum bakımı zaten. Gitmişken bakım da yaptırıyorum. O da iyi geliyor. Saçlarımı bayağı toparladım. Bu arada kuaförüm dedi ki diğer ay istersen dedi saçlarına artık sarıya dönebilirsin dedi. Ben de dönüp dönmemek arasında kararsız kaldım. Dönmeli miyim? Biraz daha mı beklesem diye düşünüyorum. Alıştım da yani bu rengine. Ya da yeni yıla güzel girelim istedim. E, kıymalı makarna var. Yarın yanına onun da bir çorba yaparım büyük ihtimalle. Yarın da öyle geçer. Evet, biz artık film keyfine geçiyoruz. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
O benim bebeğim. Oğlum, oğlum.
Kendime kıyafetimle uyumlu bayılırım sunum yapmaya. Çok güzel oldu. Günlük işlerimi hallettim. Ee, hazırlandım. Birazdan dışarı çıkacağım. Bu arada dedim kahvemi içeyim. Bir kargom gelmiş. Kargomu almaya gideceğim ama e, öğle arasına girdi sanırım. P T T kargoya gelmişti. Öğle arası yani bir buçuk gibi çıkacağım evden. E, bu arada dedim şöyle ojelerimi yenileyim. Umarım ojesi var, bakın çok güzel. Bunu çok seviyorum. Ee, koyu mavi diye geçiyor. Şöyle kodunu da gösterebilirim. Kahve yaptım kendime. Şöyle bir de kek yapmıştım. Havuçlu, tarçınlı, cevizli çok severim. Kışın genelde de kek yapıyorsam bunu yapıyorum. Ee, birazdan dışarı çıkacağım. Biraz atıştırıp öyle çıkayım dedim. Eşim uyanmadan gelirim. Ee, bugün yemek sıkıntım çok yok. Dünden e, makarnam kalmıştı biraz. Kıymalı makarnam var. Yanına herhalde ezogelin çorba yaparım diye düşünüyorum. Uzun zamandır da çorba içmiyoruz. Tam da havası. Öyle düşündüm. Ay çok güzel bir renk. Mavinin enerjisini çok seviyorum. Yazında, kışında en sevdiğim renklerden biri. Maviyi çok severim. Biraz şey sürüyorum ama bakın tek katta, tek katta böyle bir renk oluyor. Bu arada gelen kargo ev için ya da bizim için değil, Şakir için aldık. Şakir'e bir hediye aldık. O gelmiş. <laughs> Onu alacağım birazdan. Uy Şakir'im benim çok tatlı. Çok seviyorum ben Şakir'imi. Hemen ben e, ojelerimi kururken şöyle bozmadan kahvemi içeyim. Sonra çıkalım. Hemen hızlıca çorbayı da yapıp öyle çıkmaya karar verdim. Çünkü daha zamanım var. Saat e, henüz bir bile olmadı daha. Hemen çorbamızı da yapalım, öyle çıkalım istiyorum. Biraz bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Bir adet soğan ve bir diş sarımsak. Sarımsak küçükse iki tane de koyabilirsiniz. Ben de büyük olduğu için bir tane koydum. Bunları bir güzel kavuracağım.
Kısık ateşte kavuruyorum. Birazcık ölmesi yeterli. Ben biraz daha yağ ekledim bu arada. Az önceki yağ biraz az kalmıştı. Su ekliyorum. Yani dört su bardağı düşünebilirsiniz. Bu aşamada ben bir tane bulyon koyacağım. Biliyorum zararlı ama bazı şeylerde kullanıyorum. Normal tavuk suyu ya da et suyu da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde biraz daha haşlanacak. Şöyle hafif, tam kapatmıyorum şu şekilde. Bu kaynamaya başlarken biz sosunu hazırlayalım. Sosumuza geçebiliriz. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Yine biraz ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı koydum. Şöyle yarımdan biraz fazla yemek kaşığı domates salçası ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı da ununu ekledim. Şöyle kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şöyle bir su bardağı kadar da su ekliyorum. Şöyle bu aşamada karabiber, kimyon ve pul biber birer çay kaşığı şeklinde sosuna koyuyorum. Bunu aslında nane de koyabilirsiniz. Nane önemli ama biz naneli sevmiyoruz. Bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz nane koyabilirsiniz. Evet. Haşlama işlemimiz de tamam. Evet, çorbamız da pişti. Şimdi size kıvamını göstereyim. Biraz blenderdan geçirdim. Tamamen pürüzsüz yapmadım. Elinin birazcık daha taneli olması gerekiyor. Şimdi kapağını kapatalım ve çıkış yapalım. Şakir'e ne almışız? Hemen bakalım. Ürkütmemek için şöyle kenardan açacağım. Ürktüğü zaman uçuyor çünkü. Şöyle bir paketin içerisinde gelmiş, hediye paketi gibi. Oğlum sana ne almışım ben, ne almışım ben. Yelek aldık oğluma. En azından dışarıya da çıkarabilmek istiyoruz. Evde sıkılıyor çünkü dışarıya çıktığımız zaman pikniğe falan gittiğimizde onu da götürmek istiyoruz. Hoşuna gider diye düşündük. O yüzden ona böyle şöyle papyonlu bir yelek aldık benim oğluma. Babası uyansın, bunu bir deneyelim. Değil mi aşkım?
Çok tatlı.
Videomu da artık burada kapatmak istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.